Günümüz dünyasında tüketim hayatımızda çok fazla yer almaya başladı. Reklamlar ve medyanın etkisi insanları daha fazla harcama yapmaya teşvik ediyor. Peki kaynaklarımızı nasıl tüketiyoruz? Gelecek nesiller için hangi sonuçları doğuruyoruz? Bunu değiştirmek mümkün. Nasıl mı? Siz de finansal okuryazarlık farkındalığınızı artırmak ve kaynaklarınızı bilinçli yönetmek isterseniz işte size bir fırsat. FinKurs ile çevrim içi finansal okuryazarlık eğitimlerine tamamen ücretsiz erişebilirsiniz. Ücretsiz FinKurs eğitimleriyle siz finanstan değil, finans sizden korksun. FinKurs'a hemen katıl, değişimi başlat.